Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ev yapımı cappuccino yapacağız. İyi seyirler. Cappuccino'muz için gerekli olan malzemeler: yarım su bardağı granül kahve, yarım su bardağı şeker, yarım su bardağı su. Bardak ölçülerimiz 200 milimlik. Kahvemizi, yarım su bardağı suyumuzu, yarım su bardağı şekerimizi ekleyerek mikser yardımıyla güzelce çırpıyoruz. Bakın kahvemiz bu kıvama geldikten sonra hazır demektir. Aşağı yukarı 5 dakika kadar çırptım ben. Elinizde çırpmak isterseniz de eğer 10-15 dakika kadar çırpmanız gerekir. Kahvemiz servise hazır. Aşağı yukarı 5 dakika kadar bir zamanda hazırlayabilirsiniz. Ağzı kapaklı saklama kaplarında buzdolabında 4-5 gün muhafaza edip kullanabilirsiniz. Kahvelerimizin üstüne önceden ısıttığımız sütümüzü de ekliyoruz. Eğer kahvenin kıvamı size çok yoğun gelirse sütünüze şeker ekleyip kahvesini azaltabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.